Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle işlemler konusunu işliyoruz. İlk olarak tam sayılı kesirlerle toplama işlemi yapıyoruz. Paydaları eşit olan tam sayılı kesirleri toplarken iki yoldan toplama işlemini yapabiliriz. İlk olarak tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirelim. iki tam üç bölü yedi artı bir tam iki bölü yedi kesrinin toplama işleminde tam sayılı kesirleri bileşik kesire çeviriyoruz. yedi kere iki on dört, üç daha on yedi. Kesrimiz on yedi bölü on yedi bölü yedi. bir tam iki bölü yedi kesrini bileşik kesire çeviriyoruz. yedi kere bir yedi, iki daha dokuz. dokuz bölü yedi. Paydalar eşit. Payları topluyoruz. on yedi, dokuz daha yirmi altı. yirmi altı bölü yedi. İkinci yol olarak paydaları eşit tam sayılı kesirleri önce tam kısımlarını topluyoruz. Tam kısımları parantez içine alalım. iki artı bir kesir çizgisi. Payları yazıyoruz. üç artı iki. Paydalar eşit olduğu için tek payda altında yazdık. Önce tam kısımlar. iki bir daha üç. Payları topluyoruz. üç iki daha beş. Payda aynen yazılır. üç tam beş bölü yedi. beş bölü altı artı bir bölü üç kesirlerini toplayalım. bir bölü üç kesirini iki ile genişletiyoruz. Önce beş bölü altı artı ikiyi pay ve payda ile çarpıyoruz. iki kere bir iki. iki kere üç altı. Kesirlerin paydaları eşitlendi. Şimdi toplama işlemini yapıyoruz. beş, iki daha yedi. Payda aynen yazılır. yedi bölü altı. Bir doğal sayı ve bir kesirle toplama veya çıkarma işlemi yaparken doğal sayının paydasına bir yazılır ve paydalar eşitlenir. Daha sonra da işlem yapılır. Doğal sayının paydasına bir yazdık. Onu tekrar şöyle yazalım. üç bölü bir artı bir bölü beş. Paydaları eşitlemek için genişletme işlemi yaptık. beş kere üç on beş bölü beş artı bir bölü beş. Paydalar eşitlendi. on beş bir daha on altı. on altı bölü beş. iki artı bir bölü dört. Doğal sayının altına bir yazdık.
Kesri dört ile genişlettik. dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. bir bölü dört. sekiz bir daha dokuz. Payda aynen yazılır. dokuz bölü dört. beş bölü dört artı bir. Yine doğal sayının altına bir yazdık. Paydaları eşitlemek için dört ile genişlettik. Önce beş bölü dört artı dört kere bir dört, dört kere bir dört eşittir. beş dört daha dokuz, payda aynen yazılır. dokuz bölü dört. Bir doğal sayı ve bir kesirle çıkarma işlemi yapıyoruz. Yine doğal sayının altına bir yazdık. Önce paydaları eşitlemek için genişletme işlemi yaptık. dört kere üç on iki. dört kere bir dört. Eksi üç bölü dört. on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Payda aynen yazılır. dokuz bölü dört. on beş bölü iki eksi iki. Doğal sayının altına bir yazdık. Kesri iki ile genişlettik. Önce kesri yazıyoruz. on beş bölü iki eksi iki kere iki dört. Genişletme işlemi yapıyoruz. iki kere bir iki. Paydaları eşitledik. on beşten dört çıktı. on bir kaldı. Payda aynen yazılır. Eşit olduğu için on bir bölü iki. Bu sefer kesrimiz tam sayılı kesir. Doğal sayının altına önce bir yazıyoruz. Pay ve paydasını üç ile genişletiyoruz. üç kere dört on iki. üç kere bir üç. Çıkartma işareti. Tam sayılı kesri bileşik kesire çevirelim. üç kere bir üç. iki daha beş. beş bölü üç. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. Payda aynen yazılır. yedi bölü üç. Verilen soruda paydalar eşit. Biri basit kesir, biri tam sayılı kesir. bir bölü beş artı bir tam iki bölü beş kesirlerini topluyoruz. Önce bir tamı yazdık. Paydalar eşit. Payları kendi aralarında toplayalım. bir, iki daha üç. Payda aynen yazılır. bir tam üç bölü beş. Bulduğumuz tam sayılı kesri bileşik kesire çevirelim. beş kere bir, beş. üç daha sekiz. sekiz bölü beş.
Yine bir doğal sayıyla bir tam sayılı kesri çıkarma işlemini yapalım. Doğal sayının altına bir yazdık. Pay ve paydayı dört ile genişlettik. dört kere dört on altı. dört kere bir dört. Eksi. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. dört kere bir dört, bir daha beş. beş bölü dört. on altıdan beş çıktı, on bir kaldı. Payda aynen yazılır. on bir bölü dört.